Herkese selamlar arkadaşlar. One Man Squad videomuza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş geldiniz, sefalar
Şimdi buraya doğru bir atlayış yapıldı. Evet. Şimdi bugün günlerden cumartesi, giydim fesi. Ayrıca Casa'ya da bugün video var arkadaşlar. Cumartesi günü saat altıda da e, Casa kanalında video olacak. Yani bir uğrarsanız bir, bir like atıp bir video izlerseniz sevinirim. Ulan mezarcı kanalındayız birader. Casa masa bırak bu işleri hadi. Şuradan güzel bir kille çıkarsak keyfinden yenmez, tadından yenmez bir oyun olur diye düşünüyorum. Bayağı da gelen var. Şurada bir çok güzel silah mı? Kardeşim sakin ol. Burada adam var. A B'ne bir kardeş dur. Burada bir adam daha var. Bunu değiştirmesek de olur kral. Mermi bitti. Lan çatıma biri indi. Son mermiyi morfin üstünde kit bastığımı duymuştur. Başaramadık onu. Bir saniye kardeş. Oy! Abi burada. Lan buraya niye inip duruyorlar birader ya? Yan artık. Şu köşede. Bandaj basıyor. Tam burada bak. Bum. Tam orada. Tam orada birader. Duydum onu. Şu kasayı da açacağım abi. Bir şeyler ver artık bana. Bir şeyler vermen lazım ki oyunun devamı gelsin kardeş. Arkamda biri mi var? Oha. Bir aduket çekelim mi birader? Aduket çekmeyi bilmiyorum birader ben şu an ya. Bak. Ah. Güzel bir bomba atarsak. Lan niye patlamıyor bunlar? Oy. Oy. Oy.
Bir, iki, üç yok mu kral? Tamam yok dur. Bir saniye kardeş. Şuradan birkaç parça daha bir şey almam lazım benim galiba. Abi hala bir kaskla geziyorum ben ya. Bu böyle olmaz. Hadi. Daha iyisini yapabilirsin bebeğim. Duymuyorum ki seni. Hayır. Hayır olamaz asla. Yırttık birader. Bomba gelmezse buraya lök diye. Kardeş öyle değil ya. Özür dilerim ama öyle değil ya. O kadar kolay olsaydı biz bu oyunu silerdik. Ya hak! YouTuber! Ben YouTuber hiç görmedim abi. Selamun aleyküm YouTuber abi. Selamun aleyküm YouTuber abi. Ben hiç YouTuber görmedim abi. Mezarcı beni yumrukladı diye tava video at lan.
Beni.
Küfür etme lan. Şimdi şurada bir yerde birileri daha vardı da çözemedim şu an. Aha. Tamam kral. Tamam kral, hepsini halledeceğim. Size de döneceğim çocuklar. Sakin kalın. Size de döneceğim şimdi. Halledeceğim abi. Hepinizi de halledeceğim. Burada iki kişi var. Sağlı sollu da. O iki kask sonu da alabildim birader. Bir şey mi? Sadece bu silahlarla oynasam daha iyiydi ha. Ali Osman Kase diye birisi. Aha arkamda da birisi. Ali Osman'ı vurdular. Burada bir yerde vurdular. Oy canım bir kaldı lan. Nasıl oldu? Bana kafa geliyor birader. Birader kafa geliyor. Hala durma. Aha.
Özür dilerim marka ya. Vallahi marka özür dilerim kral ya. Adam zıplıyordu birader ya. Gördüm onu. Kill killdir kral. Özür dilerim. Sevilyon selamlar olsun sana. Bir saniye. Bot kardeş benim ayarımı kaçırmasana. Hallediyoruz. Şundan bir şey alacağım ya. Sanki bunda bir şeycikler varmış gibi hissediyorum. Ya bayağı bir şeycikler varmış adamda ya. beş dakika daha ölebilirim. Oyun bitti lan. Birader oyun bitti birader. Nerede bu oyuncular? Nerede bu devlet? Nerede bu millet? Ya birileri bir yerlerde birilerini vuruyor. Vurmasa iyiydi ya. Güzel kill çıkardı bu maç. Birader orada birazcık senin şarjörün de olsun. Ee, ne alacaktım ben burada? Fişeğe gelmiştim. Heh. Alalım fişeği. Birazcık beş elli altı çekeceğim. İzniniz olursa bir saniye beyefendi. Kafa geliyor. Onlar o arabayla kaçacak, duracak tiplere benzemiyor. Ondan hemen peşlerine koştum. Abi gidiyorlar. Lan sağda biri var. Sağda birisi var bir saniye. M yirmi dört ile birini vurdu biri. Abi öldürmeyin lan. Önümde, tam önümdeydi. Neredeydi lan o? Allah Allah, kaybettik adamı ya. Ulan onları kovalasam daha iyiymiş ya. Buradan birisi vurdu herhalde onu ya da M yirmi dört ile bir şeydi. Allah Allah. Aha. Lan şunu değiştir. Olmadı birader. Kill çıkaramadık. Yapacak bir şey yok. Aha önünde biri var. Şu sol tepede birileri var arkadaşlar. Gördüm onu. Yamaçtan iniyor. Gördünüz mü? Yamaçtan aşağıya doğru iniyordu. Yamaçtan aşağıya doğru indiğini gördünüz mü? Motor.
Aha A V M vurdu bana. Canım bir. Gördüm onu. Şunu basarsam olacak bu iş. Tamam geliyorum abi. Geliyorum abi, sıkıntı yok. Orada bir tık tık arkadan bot sıktı ya da bot aynen. Bot hayatımı kurtardın kral, eyvallah. Hadi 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 hadi. Daha bir dakika bile yerinde durmadım hadi. Mermi az. Bir A V M vardı birader, ben niye almıyorum ki? Bir yerlerde ölüyorlar yine. Yapabileceğim bir şey yok kardeş. Ölün. Ay son mermi. Son mermi. Bir mermim vardı. Tutturamasam ölüydüm ben. Son bir mermi birader ya. Hepsini alırsam kırk iki kill alıyor bu arada. Kafam orada benim. <laughs> Lan bunlar neyle gelmiş buraya? Dur bakayım. Vay anasını sayın seyirciler. Lan benzin yok bunun. Şuraya kadar çeksem yeter. Bak kanka şuraya kadar git yeter ya. Şu sol taraftakini adam sandım bu arada. Kafama oğlum kafama mermi falan vururlar şimdi bir saniye. Yeter bu kadar benzin kral ya. Dur. İşimiz gücümüz var. Bizi çok oyalama ya. Hepsini vursam kırk iki kill yapıyor ya. Alan da oralarda yani. Nerede rakipler acaba? Birbirlerine vurmamaları lazım ya. Hepsini benim bulmam lazım. Bulacağız. Bir şekilde bulacağız birader. Abi ölmüyorlar da ne güzel ya. O süre bitti mi? Abi süre doldu artık. Bu saatten sonra ölürsek G G. Ulan o kadar yerden kurtulduk. Şimdi saçma sapan bir yerde ölürüz ya. O çünkü de kimse yok. Dağlara bakıyorum. Gözüm dağlarda, yakına bakmıyorum bile hiç. Orada iki üç kişi var. dört kişi var. Burada dört kişi var birader. Basıyor da. Tamam ben de basıyorum. Ben de basıyorum, toparlandık. Bir tık toparlandık.
Hadi. Kanka sakin ol ya. Ya hayır. Hayır. Ay! Çatısına çarptı, çatısına, çatısına ya. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Çatısına çarptı ya. Ah be chat, ah be chat, ah be chat. Oğlum kaçırmamam lazım şu yedi kili. Ay alanı öldü. Ay ağzına tüküreyim senin ya. Aa, hayır ya. Alana da ölmezsin birader ya. Alana da ölmezsin ya. Ah be. Ah be. kırk iki kili var, alaydık tekrardan ya. altı kişi var, kırk bir olur. Şimdi düşmanlar nerede acaba? Burada bir kapılar açık. Burada kimse yok. Çatıda biri var, gördüm onu. Sağ çatıdaydı. Abi adamları bulmam lazım ya. O orada, o net ya, biri orada. Neredesiniz? Şurada bir yerde o ya. Adamı tavadan vurdum. Adamı tavadan vurdum ya. Birader ya çok riskli. Hadi ama, hadi ama, hadi ama. Cem gezsem daha çok kolay vururum bu arada ya. Gezeceğim ya. Gezersem daha çok kolay vururum. Şu bug'in arkasında biri olduğunu düşünüyorum zaten. Yokmuş, yanılmışız. Neredesiniz lan? Oğlum adam bulamıyorum ha. Evdekiler ölmez. Evdekiler... Ay alana öldü biri. Lan mal alana ölme. Ölme alana. Nerede öldü alana bu? Alana ölme ya. Nerede kıyıda geziyorsun ya? Aha burada ölmüş. Yo bu değil o. E birader nerede bu dört kişi lan? Ha biri orada zıplıyor. Teşekkür ederim kral. Sağ ol, var ol.
Ya aga ya. Ya kırk iki gitti. Umudum gitti zaten ya. Aga be, aga be, aga be, aga be ya. Ya kırk iki kill umudum gitti ya. Canım sıkıldı ya. Ya gitti ya. Gitti güzelim win gitti. Ya win umurumda değil ki ya. Orada kırk iki kill rekoru kırma muhabbeti vardı ya. Ben dedim acaba ya. Acaba dedim ya. Sağlık olsun ya. Olmadı. Bu sefer de başaramadık. Bu sefer de olmadı ama olacak. Olacak abi, bir gün olacak. Ben de merakla bekliyorum ama şöyle bir şey var. Hani bu dönemde aldığım kırk iki kill benim dönemde aldığım kırk iki kill ile kıyaslanamaz arkadaşlar. Çünkü benim aldığım dönemde arkadaşlar tekrardan canlanma yoktu. Atlıyorsun bir kere öldün mü bitiyordu. Şimdi tekrar canlandıkları için çok kill çıkıyor. Ama güzel bir videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım keyif almışsınızdır. Ben kaçar. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Kendinize de çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere YouTube. Bay bay. Dediğim gibi buraya kadar izlediyseniz bir de Casa'ya uğrayın. Oraya da altıda video atacağız akşam altıda. Görüşürüz.